Selam arkadaşlar, yeni bir P U B G bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Abi ver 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 ver. Her şeyi şu abi donma oyun oyun lütfen donma, şu an sırası değil. Gerçekten şu an sırası değil ya. Bir dakika. Abi. Kardeşim. Şuradan şunda ne var ne yok ben bir alayım. Ver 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 ver. Oo, M yedi on numara olur var ya şu an. Arkadaşlar birazdan konuşacağız ama şurayı bir halletmem lazım. O ne öyle? Hadi be. Tam gördüm diyordum bu arada. Kanka. Sen bir gel. Oğlum sen daha niye ölmüyorsun? Kardeşim ne yapıyorsun? Güzel. Benim şu an mermi sıkıntım da bir tık olduğu için inceden loot da yapsak aslında fena olmaz. Tamam ver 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 ver. Geldim geldim geldim. Kankam. Orada çatışmalar falan var. Sen ne yapıyorsun buralarda ya? Oraya yaklaşacağım dur. Kankam ben burada birini gördüm. Onu ben alayım ya. Canım benim. Sen de gel. Kaldı mı iki? Aynen. Şimdi oraya yaklaşacağım. Çünkü vurduğum iki adam da bayıldı arkadaşlar. Muhtemelen diğerleri de o kısımlardadır. Şöyle ufak bir değişiklik yapmak istiyorum ama. M dört bu kalabalıklığı atlattığımız için artık M yirmi dörde geçiş yapabiliriz bence. Abi pusmadan oynarsanız bence güzel bir çatışma dönebilir. Tamam, adam burada. Hadi. Bak bak bak. Ne yapıyorsun ya? Ya biz yer miyiz öyle şeyleri ya? Arkadaşlar ben modu böyle ultra derecede bilmiyorum, tamam mı? O yüzden biraz hani saçmalarsam kusura bakmayın. Aha, adamın sesini duydum. Çok sağlam pusuyor bu oyuncu. Kanka. Gel gel. Gel sen gel. Şimdi burada bir işaret var. Ne olduğunu bir gram bile bilmiyorum ama ne olacak burada? Geri sayım falan var mı ya?
Ha bir dakika, önümde şurada bir geri sayım var. Tamam. Ee, Groza'yı alıyorum. Ve o tarafa doğru geliyorum abi. Durun bakalım gençler, durun. Bekleyin, çatışalım sizle de. Hadi bakayım. Bölgedeki oyuncu sayısı arttı. iki oldu. Bir kişi vardı. Yani gelen sadece tek bir kişi mi? Allah, vursa vururdu biliyor musunuz aşağı atlarken? Bekle bekle. Ee, şöyle bir hareket yapıyorum. Kaçma ya, nereye kaçıyorsun? Şahin kardeşim. Seni de şöyle alalım. Artık gidelim ya. Çok oyalanmayalım diyorum ben. Hemen on bir kilimiz var ama kişi sayısı biraz azalmış. O yüzden hızlı oynarsak bir şeyler yapabiliriz. Araba da var şurada, tamam. Aha. Vallahi sesi duydum. Bekle. Bekle bekle bekle, geliyorum. Ee, bu ne yapıyor burada? Kankam sen tek misin ya? O şuraya bir yere bakıyordu ama bir dakika. Bir dolanacağım. Hızlı bir şekilde şöyle dolansam içeride pek bir numara yok. E bu kısımlar da temiz. Bunlar da anca sniper denesin. Akşama kadar... Aha. Hayır. Hayır lan hayır. Ee, bir dakika. Haydi. Abi adamlarla dalga geçiyor gibi falan bir şey oldu ama öyle bir şey yok yani. <laughs> İnşallah gelirler arkadan. Biraz sinirlendilerse gelebilirler. Bak bak. Ah be, adaşımızı vurduk be. Bu acaba arkadan sallayan mıydı? Hiç bilmiyorum ki. Ama oralardan yine gelen olacak. Bir yaklaşayım. Arkadan sanki birkaç kişi sallıyordu ya. Bu o olamaz diye düşünüyorum ama. Tepelerden tırsıyorum. Cidden tepelerden tırsıyorum yani. Tamam.
Bir body. Hadi be. Hadi. Haydi. Abi çok bu arada sıyırıyor şu an ya. Hadi ya, hadi ya. Abi onların önüne almam lazım. Dur. Dur dur dur. Onları alana sokacağımı düşünüyorlar mı gerçekten ya? Haydi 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 haydi. Bir saniye. Arkadan sallamıyor, benzemiyor değil mi arkadan sallamaya? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oğlum neyi sisledin? Adam buradan geçiyor. Hiç problem değil. Hiç problem değil. O alana hiçbir şekilde giremeyeceksiniz gençler. Bekliyorum, bekliyorum. Lan kesin arkadan bir yerden ben ölürüm ha. Bu alan çok vuracak ya. Ee? O nasıl bir şey ya öyle? Abi. Bir tane kilimizi harcadı. Bir tane kilimizi harcadı ya. Oo, bir dakika. Bir dakika, bir dakika geliyorum. Geliyorum. Kulübeyi alabilirim bence. Abi ilk bir silah sesi geliyor, sonra millet susuyor ya. Bu çok gerilimli ya. Tamam, biri gitti. Kendi yerimize dönelim. Adamın tekini gördüm önümde. Abi. Öncelik alan. Bak öncelik alan. Ama diğer alana ben ne yapacağım hiç bilmiyorum ya. Hiç sıfırım şu an.
Aa, diğer alan da bende. Kill de almam lazım. Sağdan gitsem diyorum acaba. Bir şey yapabilir miyim? Tepe yoksa yaparım. Bir dakika. Bir dakika. Üf, bu nasıl bir arkalama ya? Bu nasıl bir arkalama ya? Sen de... Ya sen... Ben bunları vurmuşum. Sana ölür müyüm ya? Sana ölür müyüm ya? Sana ölür müyüm ya? Yalnız çok güzel arkalamadık mı ya? Adamlar öne o kadar fokuslanmış ki hiç tahmin etmiyorlar arkadan birinin geleceğini. Oscar'lık bir arkalamaydı ya gerçekten. Ses de vermedik. Eğile eğile gittik, arkaladık. Son adamı da vurup winimizi aldık. Çok tatlı bir oyundu. Beni buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.